Anıdır yüreğine. Bana hitap ile bitap arasında bir sınır çizgi var yürüdüğüm sayenizde. Sevgi ile nefret denen iki ayrı uçta yaşıyorum. Kıskançlığın sebebi sonuçta ikisi de. İnsanın yanına kar da kalabilir, başına kar da yağabilir. İnsan heybesine hediyecikler de, gülümsemecikler de biriktirebilir. Bu kadar mı olur dedim, tam da bu kadar olabilir malum. Yaşadıklarımız muamma, hayat aslında masum. Bir yangın yaktık, ancak mumla arayabilirsin. Bir kalbi yıkıp ancak bir kalıp inşa edebilirsin. Sevgiye saygı duyana bunu yapmayacağım diyecektin. Savaştığın değerler uğruna bu yenilgiye düşmeyecektin. Bir adım geri değil, bin adım ileri atacaktın. Geldiğin geri dönülmez noktadasın. Umursamadığımı bilip türlü yol buldun. Umursamam yine de yarı yoldun. Sen beni tanımadın, tanıma da zaten. Bittikten sonra zorla hayatıma gireni zorla çıkartırım ben. Ardımdan baktığın ve ulaşamadığın o yerde bir derin sızı bile düşmesin, anıdır yüreğine.